Şura yine de istişareyi içeren ama kurumsal bir nitelik taşır. Başka bir ifadeyle şura kurumsal istişare yöntemidir. Bizde maalesef siyasi liderliklerin özü daha çok bildiğini yapma üzerine odaklaşır. Hatta bazen istişare mekanizmaları liderin kararlarını onaylama mekanizmasına dönüşür. Liderlikle alakalı 7 farklı tarzdan bahsetmek mümkün. İsterseniz kısa kısa onlardan size söz edeyim.
İstanbul Okulu'ndan herkese merhaba. Sevgili seyirciler, yönetim konuşmalarında bu hafta konuğumuz Profesör Doktor Ömer Dinçer'le istişare hakkında konuşacağız. Hoş geldiniz hocam.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Nasılsınız?
Siz nasılsınız? Ben iyiyim hamdolsun, sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun hocam. Hocam, istişare kavramını biraz öğrenmek istiyoruz sizden. Biraz tanımlamanızı rica edeceğiz. İstişare etmek, istişare kültürü, bunlar ne anlama geliyor? Nasıl tanımlarsınız?
İstişare kelime anlamı itibariyle görüş alışverişinde bulunmak demek. Veya belki günümüz tabiriyle söyleyecek olursak ortak akıl demek. Yönetimin en temel kurallarından birisi desek yanlış olmaz. Çünkü yönetim kararların etkili ve verimli olması için veya kararların kalitesinin artırılması için birden çok kişiyle veya ortak akılla karar vermeyi tercih eder. İstişare belki de insanların da doğru karar vermek konusunda geliştirdiği en kadim yöntemlerden birisi. Neredeyse bütün siyaset kitaplarında hüküm sahiplerinin istişare ederek karar vermeleri tavsiye edilir. Tabii istişarenin daha etkin ve verimli olmasıyla alakalı düzenlemeler yahut da danışmanlık süreciyle ilgili etkinlik ve verimliliğin arttığı safha daha çok çağımızda ortaya çıktı, gelişti. Geleneksel dönemde istişare daha ziyade dediğimiz gibi hükümdarların kendi vezirleriyle veya danışmanlarıyla karşılıklı görüş alışverişinde bulunmaları demek. Tabii bununla ilgili çok güzel söz de söylenmiştir. Mesela istişare aklın zenginliği, işte fikrin genişliğidir denilmiştir. Yahut da istişare eden daha helak olmaz denilmiştir. Peygamber Efendimizin sözüdür. Yahut da işte istişare etmek yanmakta olan ateşe hafifçe yağ dökmeye benzer, ateşi daha da parlatır denilmiştir. Ve birçok benzetmeyle istişarenin gerekliliği üzerine vurgu yapılır. Tabii istişare dediğiniz zaman da yine belki birden çok ögeden bahsetmiş olursunuz.
Kişi karar vermekte tereddüt ettiği konuyla ilgili olarak istişare etmek ister. Öyleyse bir, danıştığınız kişi söz konusudur. İki, danışan söz konusudur. Üç, danışılan konu söz konusudur. Mesela Kur'an-ı Kerim'de de istişareyle ilgili ayetlere baktığınız zaman böyle bir ayrımın yapıldığını da görürsünüz. Mesela bir aile reisine çocuğun memeden kesilmesiyle ilgili konuyla alakalı eşiyle istişare etmesi tavsiye edilir. Burada aslında konu ve danışılacak kişi hakkında bir imayı da görürsünüz.
Aslında ilişkili olması gerekiyor.
Tabii yani hangi konuyu konuşuyorsanız danışacağınız kişi o konuyla ilgili veya o konuyla ilgili bir uzman olması gerekiyor.
Yani danışılan konu.
Ve nihayet mesela Kur'an-ı Kerim'de yine istişareyle ilgili yöneticilere onların yaptığı işler istişareyledir deniliyor. Dolayısıyla yönetici istişareyle karar vermesi gerekli olan bir makam olarak tarif edilir. Yine mesela Saba Melikesi Hazreti Süleyman'dan mektup aldığında bütün danışmanlarını, vezirlerini ve toplumun önderlerini toplar. Onlara aynen şunu söyler. Ben sizinle danışmadan bugüne kadar karar vermedim der. Bu aslında bir toplumu ilgilendiren bütün konularda aslında o toplumun ilgili taraflarıyla istişare etmeyi bir alışkanlık haline getirmeyi ifade eder. Nitekim mesela Peygamber Efendimizin konuyla ilgili yaklaşımına da baktığınızda çok ilginç tespitler yapmanız mümkün. Biz genellikle sadece Uhud Savaşı'nda Peygamber Efendimizin sahabesiyle danıştığını biliriz. Nitekim orada da hatırlarsanız sahabenin fikri öne çıkar, Peygamber Efendimizin yaptığı teklif yahut öneri kabul edilmez. Ama Peygamber Efendimizin hayatına baktığınız zaman onlarca istişare olayı vardır aslında. Eğer Medine'yi ilgilendiren, tüm şehri ilgilendiren bir konuysa istişaresinde o toplumda Müslüman olmayan kesimlerin de istişareye katıldığını görürüz.
Bu çok önemli bir detay hocam.
Tabii, tabii.
Çünkü biz genelde istişare edeceğimiz kişinin kendimizle en azından temelde aynı noktada buluşmasını bekleriz. Dini veya din olarak, millet olarak bir şekilde aynı noktada buluşmayı tercih ederiz genelde.
Evet. Evet.
Ama burada farklı dinden olan birinin de fikirlerine saygı gösterdiği, dinlediği söyleniyor.
Evet. Mesela işte Medine vesikasının hazırlanma sürecine baktığınızda topluluk içerisinde Yahudilerin, hatta Yahudilerin farklı kabilelerinin, efendim Hristiyanların, Müslüman olanların ve müşriklerin hepsinin sürece dahil edildiğini görürsünüz.
Ortaklık neydi hocam? Burada uzmanlıklarıyla ilgili olduğu için mi?
Yani her birisi birlikte yaşıyorlar, birlikte yaşamanın kurallarını ortaya koyuyorlar. Yani bugünkü tabiri caizse Medine'yi yönetmenin temel kuralları, anayasası bir tarafıyla oluşturuluyor. Meseleye böyle bakacak olursanız yine tüm halkı ilgilendiren konularda Peygamber Efendimizin çokça istişare ettiğini görürsünüz. Hatta bazen eğer tüm Müslümanları ilgilendiriyorsa şahsi meselelerini de onlara aşmıştır. Mesela Hazreti Ayşe'nin ifk meselesinde ne yapacağına dair tereddütlerini gidermek için ashabıyla istişare ettiği görülür. Bir tek noktada kendi fikrinde ısrar etmiştir Peygamber Efendimiz. Onun dışındaki bütün istişarelerinde, belki bir başka boyutuna getiriyorum konuyu, birlikte karar vermiştir. Yani günümüzde özellikle dindar kesimde istişare ile ilgili son derece yanlış bir algıdan bahsetmek mümkün. O da lider belirli bir konu hakkında ilgililere sorar, onların fikrini alır ama kendisi karar verir. Bu istişare değildir.
Maalesef genelde bu şekilde kullanılıyor. Herkesin fikrini dinleyip kendi istediğini yapmak.
Bu istişare değildir. Peygamber Efendimizin hayatındaki yaptığı uygulamada istişare birlikte karar verme şeklindedir. Dolayısıyla sadece Hudeybiye Anlaşması'nda Peygamber Efendimiz Mekkeli müşriklerle anlaşma yapmak konusunda ashabından ayrı düşmüştür ve o konuda ısrar etmiştir. Onda da bir yıl sonra haklı olduğunu anlarız. Bu açıdan bakıldığında istişare günümüz kavramıyla birlikte karar vermek demek. Ve herkesle değil, sadece konuyla doğrudan ilgili veya konuyla doğrudan uzman olan kişilerle demek. Özellikle bu uzmanlık fikri üzerinde ısrarla duruyorum. Çünkü ülke yönetenlerin önemli bir kısmı kendilerini ne yakın hissettikleri kişilerle konu hakkında alışverişte bulunurlar, görüş alışverişinde. Bu doğru bir yöntem değildir. Bu kendinizi sağlama alma yöntemidir aslında. Bir tarafıyla siz hangi konuyla ilgili karar vermek istiyorsanız o konuyla ilgili uzmanları davet etmelisiniz ve onların fikirlerine de itibar etmelisiniz.
Aslında en son gördüğümüz örnek belki hatırlanabilir burada. Deprem konusunda uzmanlardan fikir almak, uzmanların önerilerine uymak yerine farklı bir yöntem izlendi ve maalesef ki depremin de yıl dönümünde çok üzücü bir sonuca vesile olmuş oldu.
Tabii birçok sorunu yaşadık tabii. Birçok eleştiriye maruz kaldı iktidar, birçok sorun ortaya çıktı vesaire. Bu açıdan bakıldığında bir afeti yönetmek de uzmanlık konusudur. Depremle ilgili deprem öncesi, deprem esnasında, deprem sonrasında neler yapılacağını bilmek de bir uzmanlık unsurudur. Onu benimle danıştığınız zaman faydalı bilgiler alamazsınız. Bu açıdan istişare edenin karar vermekte tereddüt ettiği bir konu.
İki, ortaya koyduğunuz konunun aslında ilgilileri. Üç, ortaya koyduğunuz konuyla alakalı gerekli bilgi, tecrübe ve yeteneğe sahip uzmanlar olduğunda konu çözülmüş olacaktır. Doğrusu ben şahsi olarak şunu gözlemliyorum. Bugün gerçekten iyi bir Müslüman olmanın şartlarından birisi olarak istişare etmeyi şart koşmak önemli kanaatindeyim.
Hı hı.
Yani bir gün eğer istişare etmeden karar veriyorsanız yanlış karar verme ihtimaliniz çok yükselmiştir. O yüzden Peygamber Efendimizin sözü önemli. İstişare eden helaka uğramaz.
Hı hı. Peki bir de şura kavramı var hocam. Şura ve istişare kavramlarının farkı nedir? Biz nasıl anlamalıyız bunu?
Şimdi şura dediğimizde de aslında yine benim şahsi kanaatim istişare ile aynı anlamda kullanırlar ama bu doğru değil. En azından yetersiz. Öyle düşünmek lazım. Şura yine de istişareyi içeren ama kurumsal bir nitelik taşır. Başka bir ifadeyle şura kurumsal istişare yöntemidir. Şimdi eğer siz şurayı da yine istişareyle aynı anlamda kullanıyorsanız ortaya bir hata çıkar. Çünkü yine İslam'da çok belirsiz de olsa ehli şura diye bir kavram gelişmiştir. Yahut ehli hal vel akit diye bir kavram geliştirilmiştir. Bunlar tam yerine oturmamış olacaklar. Şimdi istişareyi belki bir liderin kişisel bir tarzı olarak görmek lazım. Yani liderlik tarzı olarak görmek lazım. Şura ise kişisel bir tarz olmaktan öte yöneticileri de bağlayan kurumsal bir istişare üretme mekanizması olarak görülmeli. Mesela nitekim Osmanlı Devleti'nde meclis kurulurken o meşrutiyet dönemlerinde meclisi şura olarak tarif ederler. Aslında bu yönüyle bakıldığında şuranın tarihi süreç içerisinde çok ciddi bir sapma gösterdiğini ya da kopukluk gösterdiğini iddia etmek mümkün. Peygamber Efendimiz döneminde neredeyse Medine'yi yönetirken işte sürekli danışılma mekanizması varken, bir şura oluşmuşken dört halifeden hemen sonra, hatta dört halife döneminde bile kısmen şura bireysel bir tarza dönüşmeye başlar.
Bu kırılma nasıl oldu hocam? Yani çok keskin bir geçişten bahsediyorsunuz.
Evet.
O zamankiyle bu dönem arasında klasik dönemle hatta şu an günümüzü de karşılaştırmak gerekirse bu geçiş nasıl oldu? Sonuçları nasıl oldu? Ne dersiniz?
Şimdi şunu söyleyeyim size, belki daha ilginç gelebilir. Sahabenin zihnindeki yönetim tarzının En temel özelliği şuradır. Mesela ashab halifeliği şurayla bağımlı görür. Eğer şura yoksa sultanat olacağını varsayar. Bu açıdan mesela Hazreti Ömer kendisinden sonra seçilecek halife için bir şura heyeti oluşturur. Mesela Hazreti Ali, Hazreti Osman'ın vefatından sonra kendisine biat etmeye gelenlere bu böyle olmaz der. Bunun şurayla karar verilmesi gerekir der. Mesela Emeviler döneminde saltanatı başlatan Muaviye çoğu kere kendi kendine şöyle söylenir. Yani ben halife miyim, sultan mıyım belli değil. Galiba sultanım çünkü şurayla gelmedim der. O yüzden şura İslam siyaset düşüncesinin temel kavramlarından birisidir ve yöneticinin seçilmesinin ön şartıdır. Şura yoksa sultanlık doğar diye düşünür. Tarihi süreç içerisinde de bu tabii biraz istismar edilir doğrusu. Mesela sırf buna uymak için bazı hükümdarlar veya sultanlar şura heyetleri oluştururlar. Veya ehli hal vel akit oluştururlar. Ama bu o kadar çok istismar edilir ki bazen şura heyeti dedikleri bir vezirden ibarettir. Veya ehli hal vel akit dedikleri kendilerinin kontrol altında olan birkaç tane ilim adamından ibarettir. Bu açıdan maalesef dediğim gibi dört halifeden hemen sonra, hatta şey de söyleyebiliriz, Hazreti Ömer'den sonra şura ortadan kalkar. Ne zamana kadar? Osmanlılar'da meclis kurulana kadar. Ama günümüz dünyasında istişare veya birlikte karar verme mekanizmaları çok daha sistematik hale getirilir. Çünkü günümüz yönetim sistemlerinde katılım demokrasinin en temel ögesidir. Ve katılım yoksa demokrasi olmaz. Ve katılım kademe kademe farklılaşır. Yani siz en tepedeki yönetimi oluşturacaksanız halkın seçimini bir katılım olarak görebilirsiniz. Ama en tepedekiler yönetim yaparken de farklı kurumlarla ilgili kararları farklı kurumlarla beraber vererek başka bir katılım sağlayabilirler. Yine aynı hiyerarşi içerisinde bir yönetici aslarıyla birlikte görüşerek iç içe geçmiş gruplar halinde katılım sağlayabilir. Yine belediye başkanını seçersiniz ama belediye başkanının yönettiği şehirde fikrini söyleyecek insanlardan oluşan bir kent konseyi oluşturursunuz. Farklı türden bir katılım sağlarsınız. O yüzden modern dünyada katılım yönetimin özü olarak ortaya çıkar.
Ve katılım da burada doğrusunu söylemek gerekirse bir liderlik tarzından çok, çok sistemik ve sistematik bir şeydir, uygulama haline dönüşür. O açıdan bakıldığında günümüz demokratik yapılarının belki de geleneksel yönetim tarzına üstünlük alanlarından birisi katılımı sistemik hale getirmesidir.
Yalnız burada katılım derken yalnızca orada bulunma olarak değil, fikir beyan etmek olarak da söylüyorsunuz değil mi?
Tabii katılımdan kastedilen şey ortak karar verme meselesidir. Yani normal şartlarda ben size bir şey soruyorum. Siz de o konuda fikrinizi söylüyorsunuz ama ben yine bildiğimi yapıyorum. Bu ortak karar değildir.
Evet. Bu farkı da görebilmek gerekiyor.
Anlatabildim mi? Tabii bunu görmek gerekir.
Genelde böyle kullanılıyor çünkü.
Şimdi bizde maalesef özellikle siyasi liderliklerin özü daha çok bildiğini yapma üzerine odaklaşır. Hatta bazen istişare mekanizmaları liderin kararlarını onaylama mekanizmasına dönüşür. O yüzden işte liderlik tarzından ayırmak gerekir.
Peki bu liderlik tarzı istişareyle nasıl bir bağlantı oluşturuyor hocam?
Günümüzde tabii belki farklı şekillerde söylemek mümkün ama liderlikle alakalı 7 farklı tarzdan bahsetmek mümkün. Birincisi, bir lider herhangi bir konuda kendi kararını verir ve aslarına da verdiği kararı talimatlandırır. Herkese ne yapacağını söyler. Biz buna günümüzde istismarcı otoriter diyoruz. Eğer siz bunu daha geleneksel kavramlarla kullanmak isterseniz buna tiran diyebilirsiniz, diktatör diyebilirsiniz. Ama her halükarda yönetici gücünü kimseyle paylaşmaz. Buna göre güç kutsaldır, paylaşılmaz. Zaten gelenekte de biraz şuranın terk edilmesinin sebebi gücü paylaşmama isteğinden ortaya çıkar. İkincisi, yönetici konuyla ilgili kararını verir. Aslarına bunu talimatlandırır ama talimatlandırırken bunun gerekçesini de söyler. Yani baba kızına diyebilir ki veya oğluna, ya ben işte sizin eve akşam ezanında gelmenizi istiyorum. Çünkü işte hava karardıktan sonra başınıza nasıl bir tehlike geleceğine dair ben sizden daha tecrübeliyim. Allah korusun işte şu olur bu olur, evde olun diyebilir. Bu işte kararı satma diyoruz buna. Bu da otoriter bir tavırdır. Ama mesela Türk sinemasında bunu en iyi temsil eden kişi Hulusi Kentmen'dir. Hulusi Kentmen babacan otoriter bir lideri şeyler bize oynar o filmlerinde.
Ama aynı zamanda o talimatlarının arkasında bir temellendirmesi olduğu için.
Bir gerekçesi vardır. Ama zaten bütün liderler karar verirken kararlarını gerekçesiz vermezler. Önemli olan kararın nasıl verildiği, nasıl empoze edildiğidir.
Üçüncü liderlik tarzında yönetici kararını verir, bunu aslarına veya çevresine deklare eder ama onların sorularına cevap verir. Yani onlar bu nasıl oldu, nasıl olacak, niye böyle oldu gibi sorular sorabilirler. Bu lider de bu cevapları verir. Bu da otoriter bir tavırdır. Dördüncüsü, lider kararını verir, bunu aslarına aktarır. Onlar sorularını sorarlar veya itirazlarını söylerler. Lider onların itirazlarını da dinledikten sonra gerekirse kararında ufak tefek değişiklikler yapar.
Hı hı.
Bu da otoriter bir tarzdır. Dikkat ediyorsanız bakın 4 tane tarzdan bahsettim. 4'ü de otoriterdi.
Evet.
Beşincisi, lider aslarına karar vermeden önce danışır. Onların konu hakkındaki fikrini alır, kendisi karar verir. Bu tanıdık geldi değil mi size?
Evet.
Ama size bir şey söyleyeyim. Bu da danışmacı liderlik değildir. Bu da otoriter bir liderliktir.
Hala otoriterliğe devam.
Evet, hala evet 7 tarzın 5 tanesi otoriter bir yaklaşımı ifade eder. Nihayet altıncısında konuyu ortaya koyarsınız, birlikte karar verirsiniz. İşte aslında hem ilk çağlarda İslam'ın hem de modern çağlarda katılımcı demokrasinin talep ettiği yöntem budur. Dolayısıyla birlikte karar verme burada ortaya çıkar. Ve nihayet 7. liderlik tarzında ise siz konuyu gruba koyarsınız ortaya ve onlardan karar vermesini beklersiniz.
Kendisi karar vermek yerine tümüyle.
Tabii kendisi kenara çekilir, karar vermeyi istemez, onların karar vermesini bekler. Biz buna serbest liderlik diyoruz. Bu çok tasvip ettiğimiz bir tarz değil aslında. Ama doğrusunu söylemek gerekirse işte birlikte karar verme yöntemi olarak istişareyi, hele hele bunu kurumsal hale getirecek şurayı birlikte görmek lazım.
Hı hı. Evet. Peki hocam çok teşekkür ederiz değerli yorumlarınız için. Liderlik yöntemlerini de böylece sıralamış olduk. Otoriterliği görmüş olduk. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, ben de teşekkür ediyorum.
Sevgili seyirciler, Profesör Doktor Ömer Dinçer hocamızla istişare hakkında konuştuk. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.